Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mortal Kombat birin hikaye modunu, story modunu oynuyoruz.
How the teeth of a King Dragon. Infused with warrior magic.
Bakalım bu bölümde neler yaşayacağız.
There is a village in the next canton over, where everyone has purchased this miracle cure. Overnight, all diseases, even Tarkat, have disappeared.
Bakalım nasıl olacak.
Now, this potent is expensive. And I am sure you're asking yourselves, can I afford it?
Sinematikleri atlasam mı bilmiyorum.
And you must ask is, can I afford to be without it?
Yani.
You lie, Shang Tsung.
Bu adam tanıdık geldi bana. Shang Tsung mu ya bu?
I'm sorry, you are?
Someone fool enough to have believed you. My daughter was dying when you came to my farm. You promised a miracle, and I gave you all I had. But only days later, she was dead.
<laughs> That is impossible. My magic could not have failed.
Burada konuşuyor arkadaşlar.
There was no magic! I took your elixir to an Imperial mage, and you know what she said? It's nothing! Just Bourjang tea!
The mage is mistaken, kind sir.
Arkadaşlar Shang Tsung yazıyor.
Quality. Their efficacy is guaranteed.
Anlamıştım. Da ne olacak yani Shang Tsung? Hmm, her tarafı yok olmuş şimdi.
It is an excellent ruse, your disguise.
Aa,
Backwater folk are far more likely to trust a kind old man.
bu Mortal Kombat on birdeki kişi değil mi lan?
Here on behalf of satisfied customer.
Arkadaşlar hikaye çok garip yerlere gidiyor.
If any revenge you want, have at it.
Böyle olduğunu düşünmüyorum.
Solution. There's nothing left.
What I want, Shang Tsung, is to elevate you, to make you a great sorcerer that now you can only pretend.
Yani hikayenin az biraz, yani biliyorum az biraz. Başını bilmiyorum.
A generous offer. Why me?
You are Uniquely resilient. Who else could eke out a living traveling Outworld's hinterlands, selling quack cures and fake magic?
<laughs> A living? It is barely survival.
And you were meant for more. To live among kings, not peasants. But since before you were born, you have been conspired against by those who fear how formidable you could become.
How do you know this? Who are you?
Sen kimsin falan.
I am your deliverer, Shang Tsung.
Var.
Join me, and I will put the realms at your feet.
Deli bir... Arkadaşlar Shang Tsung böyle mi kötü birinin? Oğlum adamın tipinden belli. Hiç yakışıklı değil lan. Zaten değildi bir gülünce iyice şey.
Huh.
Raiden.
This is a good harvest, Kung Lao.
Yes.
Oğlum Raiden'ın gücü olması çok kötü lan burada.
It is a blessing, Raiden.
You would rather we starve?
No, no, of course not. But we've worked these fields since we were kids. In forty years, we'll still be here, stooped and feeble like old man Wei.
As long as I've known you, you've dreamed of leaving Fengjian. Why can't you be happy here?
Our ancestors fought in great wars. They died with honor and glory. Stories of our great adventures
Geçeyim mi ya?
will be passed down through generations.
Şimdi burası.
It may not be glorious, but what we do helps the village thrive.
You know,
I know. But is it so wrong to want some excitement?
I know but yalan yanlış diyor.
If that's what you want, may I suggest a bet? Dinner at Madame Bo's tonight. Last to fill their cart pays.
Madam.
You work faster than me? Ha! Since when? You're on, Raiden.
Oğlum diğer oyunlarda Raiden gerçekten yaşlı gibi. Bunu da bildiğin. Ha, yarış. Hangisi daha hızlı ya? Deliler şey işte hangisi daha hızlı falan. Öyle.
That amazing.
Karizma lan. Raiden gerçekten karizma.
Starving.
Ama diğer yani diğer oyunlarda daha karizmatikti oğlum.
Tonight.
Mortal Kombat on birde falan.
For you two, whatever you want.
Adam kaç yani nasıl diyeyim, yaşlıydı
You spoil us.
I like the sons I never had.
bildiğin.
Have you two been practicing my lessons?
As we can, the harvest leaves us little time for martial arts.
Since your first words, Kung Lao, you've mouthed nothing but excuses. If you fail to prepare...
Your preparations will fail you.
Good. You haven't forgotten. But we'll see if I make you anything special tonight.
I'm glad you're paying. Madame Bo might just pad the bill with her anger.
I am paying? You finished work last.
But I delivered my cart first.
Delivered? Huh. The bet was filled.
That's not what I remember.
So that's how it is, eh? What do you say we settle this man to man? Hmm?
Wait, you mean fight?
Buraya tıkladım.
Yes. Right here, right now. Madame Bo can watch, critique our form.
Dun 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 dun. Dun dun. Liu Kang.
Best two out of three?
Fair enough.
We must be careful. Madame Bo will kick us out if we break something.
<laughs> Oh, this you say that.
Kung Lao olarak Raiden'ı döveceğiz.
You will be down in no time.
Ben Raiden alırım ki. Pardon. Lan oğlum. Oğlum Raiden daha güçlü çıktı lan. Lan. Lan salla. Bir dakika güçler. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunun değiştirebiliyor muyuz lan?
Must we go another round?
Arkadaşlar oğlum bu nasıl normal?
We both hands.
Ağzıma et. Ben hatırlıyorum Çınar'ın videosunda konuk olmuştum. Onda bile yani ben bak gene başladı. Oğlum Raiden gerçekten hak ediyormuş. O güçle sahip olmayı. Adamın kendisi zaten güçlü.
İşte bu kadar.
You haven't beaten me yet.
The day's coming, Kung Lao.
<laughs> Keep telling yourself that.
You were hungry.
Oh.
Everything was delicious, Madam Bo.
Bakalım.
Thank you, Raiden. You boys are always a pleasure to cook for.
Sonraki. <laughs> Oo, Smoke abi.
Madam Bo, the Lin Kuei await your answer.
Smoke ne Smoke?
I have been busy, Smoke.
Çok meşgulüm falan diyor.
Who are they?
Don't know, but I don't like where this is going.
We want
What do we do?
Stay ready.
Madam Bo, it is a simple choice. Pay for our protection, or risk harm to this fine establishment.
Smoke.
You'll get nothing from me.
Bakalım ne olacak.
That, Madam Bo, is unfortunate.
Oğlum Smoke fight atamayız. Oha. Lan yazık lan. Kaç yaşında? Smoke sen, ben de seni iyi bilirdim. İyi bilirdim lan. Oha. Oğlum bunların süper gücü bile yok.
You two are brave, but against us, you are in over your head.
We don't care who you are or who you are with.
O benim desteğim de var.
Menace.
Onun
Fight!
desteği yok. Oğlum yok artık ya. Oğlum benim en iyi olduğum karakterlerden biri Smoke. Oha oğlum adam bilmiyor. Oğlum böyle bir şeyimiz varmış da. Şapka olsa yani şey.
You picked the wrong person to extort, ruffian.
Kesen şapka.
Fight!
Bir dakika. Ee, oğlum adamın kendi güçlü zaten.
Da. Dakika. Arkadaşlar bir durduracağım. Çünkü şey. Yaptım lan az önce. Hmm. Heh. Hmm, çok güzel.
Now who's in over his head?
Çok sert geçirmiş be.
With you?
Diyeceğim oha. Oğlum kaç kişiyle lan bu?
Come on, let's help Madame Bo.
Şaşırmadık. Scorpion da gelecektir.
Freeze where you stand.
How does he do that?
I have no idea.
You interfere with Lin Kuei business. Leave or face our wrath.
Abandon Madame Bo? Not happening.
Oha. Bence sözünde bir şey var ha. O sözü söylemeden hiçbir şey yapamıyor.
Want more? I have plenty.
You should have fled when you could. Prepare to regret ever crossing the Lin Kuei. Fight!
Scorpion. Lan oğlum. Oğlum gel oraya ne ya. Lan bir ateş, bir buz. Oğlum. Alta blok var. Oğlum.
For what it's worth, I'm not regretting this yet.
Oğlum. Oğlum. Ne?
Ne?
Kanka şu anda videodayım ve Mortal Kombat bir oynuyorum.
Ne oynuyorsun?
Mortal Kombat birin hikaye modunu oynuyorum. Ve videodayım.
O çok iyi. Kanka yanlışlıkla bir taktik buldum PlayStation'da.
Oğlum
Yanlışlıkla, isteyerek olmadı. Kanka
ben de yanlışlıkla Scorpion'u yenileceğim.
o kadar
Adam Fatality ıskaladı. Çok...
kanka şey e, bazı böyle çok büyük oyunların demoları varmış.
Efendim efendim.
Ne fark ettim. Ya biliyordum büyük oyunların demosu olduğunu da bu kadar da büyük oyunların olduğunu bilmiyordum. Street Fighter altı, Lies of Persia falan baya böyle büyük.
Ne mesela?
Ha bak şey var. Ronin Son Samurai mı değişik bir tane oyun vardı ya.
Evet.
Aşırı hayvan gibi böyle sevilen. O oyunun deneme sürümü var. Demosu ücretsiz.
Yeni mi gördün? Yeni mi gördün?
Oğlum bayağı fazla ya. Lies of Persia'yı ben bir denemek istiyordum. O da varmış.
Raiden tam geri zekası.
Ben bana niye öyle dedin ya şimdi?
Kanka şey hikaye modunda çok geri zekalı. Oğlum,
Oğlum da olur kanka.
oğlum, a- adam kolunu kesti.
Enough of you.
Oğlum Sub-Zero da yapılmaz diyeceğim de o da şimdi bizim
Abi falan mı lan o?
You haven't a prayer against the Lin Kuei's Grand
o da şimdi bizim ağzımıza edecek. Adam ne çabuk iyileşti. Kanka şu an Sub-Zero'yu ölüyorum biliyor musun? Hani sen oynamıştın ya kanka hikaye modunu.
Evet.
He. Te, onu ben yaşıyorum şu an.
Sen bana bağırmış. Lan döv artık şunu.
Ha. Oğlum Sub-Zero ile Scorpion'a karşı ulan adam.
O seni dövüyor değil mi?
Ya kanka bizde yani oğlum adamı kesen şapkası yok ki. İçimden geçiyor biliyor musun?
Ne bekliyordun kanka? Ne bekliyordun? Ne bekliyordun ki?
Dur sana paylaşım ekran açayım. Kanka bu arada izleyenleri konuğumu tanıtmayı unuttum. Niye söylemiyorum?
Efendim?
Çınar. İzleyenlere konuğumu tanıtmayı unuttum. Sen konuksun. <laughs>
Unut, oğlum bu da unutulmaz. O bu arada o kısım aşırı eğlenceli biliyor musun?
Çok eğlenceli.
İleride çünkü rakibe hayvan gibi dalıyor sana.
O- Osman. Kanka ayıp olur. Telif yiyeceğim. Oğlum öldürseydim be.
Öldürecek işte biraz.
Pardon. Bir şey mi demiştin?
Are you sure you're a grandmaster?
Evet, öldürecek seni.
Oğlum bir de dalga geçiyorlar ya, en komiği o. Bak kanka görüyor musun? Scorpion
Aynen, daha zor dövüyorsun bir de dalga geç.
Scorpion'u dövdüm. Şeyi dövdüm.
Over here!
Öldü mü?
Madame Bo.
She's out cold.
Oh no, is she...
Prince of Persia.
Dead? Not yet.
Ya gerizekalı. Oğlum biz de öldü sandık ya. Bir de sigara yakıyor oha.
How are you?
E, yok böyle bir şey, anlıyor musun? E, yok böyle bir dalga geçiş.
Hem öldü şey yapıyor. Abi kim?
Sen bile böyle karşındakine kafa atmak istiyorsun.
Are they ready?
A bit thick in the head, perhaps.
Böyle büyük oyunların aslında demolarını indirip indirip oynayalım ha. İyi izlenir.
Bence de.
I am Lord Liu Kang,
Bak ben mesela şu anda Ubisoft'un yıllar sonra ilk iyi oyununu indiriyorum. Prince of Persia.
Madame Bo has
Çok ümitliyim bu oyundan.
Tamam.
this moment since
Çok ümitliyim bu oyundan.
Tamam. Bak.
Deyince de yüklenirim inşallah.
proven worthy of
Sonra benim o dediğim şeye devam eder miyiz?
This
Olur öyle. Oğlum
a test
Bir dakika, ben kağıt kalemi geçeyim o zaman.
your ability and character.
getir.
Bihan, Kuai Liang.
Hatta salonda olmanın faydaları buldum.
Oğlum bunlar numara numara mı yapıyor lan Smackdown'u?
Kağıdı da kalemi de buldum.
Kanka numara yapıyorlarmış resmen. Liu Kang söyleyince ayağa kalktılar hemen.
Oha.
İşte görüyor musun? Bir adamın sözü her şeye bedel.
So these two aren't thugs?
The Lin Kuei is a centuries-old clan dedicated to Earthrealm.
Liu Kang please.
You keep saying Earth Realm, don't you?
Oğlum hiçbir şey anlamıyorum biliyor musun?
You boys have so much to learn.
Earth is only a part of Earth.
Kanka ben de anlamıyorum ya.
Realm itself is one of many realms.
Mortal Kombat hikayesini. Oynaması eğlenceli.
Together,
Oğlum Mortal Kombat hikayesini sen de devam etmiyorsun ki, bıraktın resmen.
The realms can be fierce, bitter rivals.
Kahveye
İnsan bir şekilde.
That's why we need champions to forward.
uyuz oldum. Kahveye uyuz oldum çünkü.
Ne?
the time draws near for a grand martial arts tournament
Tabii ki.
Ne Havi?
between Earthrealm and the realm of Outworld.
Basbayağı dövüyor lan beni.
Held
Ama şimdi combo falan öğrendim.
O zaman sen
Ağzım, ağzım burnum dağılırım da uğraşsam.
it allows each realm to demonstrate its strength. While our realms are at peace,
ha, daha çektiklerini atmadım ben neyin ne Havi falan.
war.
Our victory
Ben bayağı bir oynadım ya. Mortal Kombat o karakterle oynadım ama Mortal Kombat combo öğrendim bayağı.
can see you.
Everything I can.
Ne zaman bitecektir senin bu video? Kaç dakika oldu video?
More training?
Bakalım. yirmi hep bütün videoları yirmi dakika yapacağım. yirmi dakika geçmiş.
<laughs>
Sima-
on beş dakika yapacaktın. Yarım saat mi artık?
Pulling your punches.
Had we not had you would not have survived.
Sinematik bitince.
Come.
Sinematik bitince mi bitireceğim videoyu?
Wu Shi Academy awaits to continue your tutelage.
Evet.
Tamam o zaman ben yazayım.
I am ready, Lord Liu Kang.
Biter şimdi.
Raiden.
İnşallah.
İnşallah.
Li Fengjian? I'm needed here.
Earthrealm needs you, Raiden. You'll best serve the village as one of its champions.
Eternal Stunning.
I understand. Excellent. I will join you soon. First, there are other champions I must gather.
Oğlum Sar- Scorpion'a Scorpion da bakıyor böyle. Ne oluyor? Ha, ne oluyor? Şeyinde bakıyor.
Tamam. Yani
Yani ne oluyor şimdi?
ben de Mortal Kombat'a bir
O ikinci şeye geçmişiz.
Var.
Burası uzun sürüyor.
We should go back.
Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.